Herkese merhaba arkadaşlar. 19 Eylül Cumartesi maçlarıyla karşınızdayım. Tavsiyem arkadaşlar, bu videoyu dikkatli dinleyin. Yarın kazanmayacak insan kalmayacak dikkat ettiğiniz takdirde. Çok güzel maçlarım var. Toplamda 4 tane kombine 12 tane maç vereceğim. Sakın gene çok fazla maç verdi diye eleştirmeyin. Yarın tutturma yüzdesine bir bakın. Ondan sonra yazın lütfen. 2 tane de uzak durmanız gereken maç var bence. Onları da söyleyeceğim. Ve bunların bir tanesi gollü beklenen bir maç. Bence uzak durulması gerekiyor. Ve bugünkü oranlarım arkadaşlar daha yüksek diğerlerine göre. 4.57, 6.48, 4.44 ve 5. Daha önceden size Palmeiras ilk yarı 1.5 üst vermiştim. Sadece bir tane vermiştim. O da 2-1 bitmişti. 2.65'ten 1.5 üst almıştık. Tutmuştu. Bugünkü cumartesi gününe ait bültende 4 tane çıktı. O yüzden 4 kombine yaptım arkadaşlar. Her kupona bir tane koydum. Zaten toplamda onlarla birlikte 11 tane maçım etti. Ekstradan bir maçı biraz zorlayıp ekledim. Onu da dikkatli dinlerseniz onu da videoda söyleyeceğim. Zaten 11 maçıma yapacaktım yani burada bahsedecektim. Ekstradan zorlayıp bir şey yaptığım yok. Tekrardan başlayacağım. Bugün videoyu biraz daha farklı çekeceğim arkadaşlar. Maçın içinde o kadar fazla oyalanmayacağım. Hızlı geçeceğiz. Çünkü maçımız fazla. Bugün bence en önemli şey burada detaylar arkadaşlar. Şimdi ilk maçımla başlıyorum arkadaşlar. Saatini ve ligini söyleyeceğim tabii ki. Çünkü onu ısrarla söyleyen çok arkadaşımız var, üyemiz var. İlk maçımız arkadaşlar Landskrona Utsiktens maçı İsveç 1. Lig Güney'den saat 18'de başlıyor. Yani benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar ilk yarı 1.5 üst. 2.15 oranı var. Değerlendirmenizi tavsiye edeyim. Şöyle sıralamayı da göstereyim hatta. Çok yakınlar. Her maçta daha kısa oyalanacağım arkadaşlar. Üçüncü ve ikinci. Bu maça pardon oranlarını gösterelim. Hiç uzatmayalım. 2.15 1.5 üst arkadaşlar. İlk maçımız, ilk kuponumuz. Bunun yanında arkadaşlar ikinci maçımız. Bulmaya çalışıyorum. Burada bir yerde olması lazım aslında. O kadar çok, evet buldum. Orenburg maçı. Rusya 2. liginden arkadaşlar. Orenburg Akron maçı.
Şöyle şuraya hemen bir açayım. Orenburg lider ve 7 puan farklılıkla gidiyor. 9 haftada 7 puan bir fark arttı. Bu sene gerçekten çok iyi. Akron'u da görüyorsunuz. 22 takımlı ligde 18. sırada. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, pardon, 1.70'ten 2.5 üst. Detayları dikkatli dinleyin arkadaşlar. Birkaç şey söyleyeceğim. Hatta bu maçtan sonra söyleyebileyim. Bu kuponumuzun 3. maçı arkadaşlar. Yani zaten üçlü kombineler hepsi. İsveç 1. Lig Güney'den saat 17'de başlıyor. Motala Trollhättan 2.30'a 2.10 arkadaşlar. Şöyle şurayı da göstereyim. Motala 14. sırada, Trollhättan 9. sırada. Benim bu maç hakkındaki düşüncem ilk yarı gol var 1.25'ten arkadaşlar. Bu kombinemizin oranı 4.57. Şimdi üçlü kombinemiz bitti arkadaşlar. İlk kombinemiz. Şurada arada ufak tefek detaylar vereyim birkaç tane. Eğer bütün maçları oynayacaksanız arkadaşlar benim tavsiyem her kupona aynı miktarı yatırın. Yani herkes farklı basar. Biri 5 TL basar, biri 1000 TL basar. Bir şey diyemem. O herkesin bütçesi kendine. Ama bir kupona orta yuvarlak bir hesap söyleyeceğim. Birine 50 basıp öbürüne 200 basıyorsanız bu bence daha sağlam deyip bence yanlış yaparsınız. Bir tanesine 50 basıyorsanız bence dördüne de 50 basmalısınız. Öyle kazanırsanız öyle kazanırsınız. Çünkü büyük bastığınız meblağ yatıp küçük bastığınız meblağ tutarsa bir anlamı kalmaz. Veya işte 10 TL, 500 TL neyse artık. Bu benim size tavsiyem arkadaşlar. Şimdi arada bir tane uzak durulması gereken maç söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bana göre çok tehlikeli bir maç. Ama bu aralar 3-4 tane belki de 5 tane size söyledim. İyi de geçti. Ama hepsi de öyle dediğim gibi olacak diye bir kaide yok. Ne olur ne olmaz. Ben yine de uzak durulması gereken bir maç diye söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Polonya'dan Legia Varşova Gornik Zabrze maçı. Normalde bu maç eminim yani oranlarına bakmadım ama üstte falan çok bir şey. Aynen 2.5 üstte 1.50 veriyormuş. Bana göre bu maçın arkadaşlar özellikle ilk yarısı çok sakat. İlk yarı beklenmeli. Ama ilk yarı golsüz biterse diyorum tabii. İlk yarı gol olmazsa ikinci yarı gol kesin %99 olacaktır. Bir gol olur, iki gol bilemem ama ikinci yarıda gol olacaktır. İlk yarı 0-0 biterse. Bence bunu değerlendirin, uzak durun bu maçın. Yani özellikle ilk yarısından. Şimdi ikinci maçıma geçiyorum arkadaşlar.
Şurada bir yerdeydi yanılmıyorsam. Evet. Çin Ligi'nden arkadaşlar. Saat 15'te başlıyor. Shanghai Sipik Lifyan maçı. Benim bu maç hakkındaki düşüncem de yine ilk yarı 1.5 üstü arkadaşlar. 2 oranı var. Bu videoyu normal çekiyormuş gibi çektim arkadaşlar. 27 dakika sürdü. Şimdi öyle bir video çekseydim olmazdı. Hem sizin için hem benim için olmazdı. O yüzden bu şekilde yaptım bunu. İkinci kombinemizin ikinci maçı arkadaşlar. <clears throat> Japonya 2. Liginden Jeff United Fagiano maçı. Şöyle bir göstereyim. İkisi de kötü durumda arkadaşlar. Çok iyi değiller ama ev sahibi tabii bir iki basamak daha üstte. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar. Pardon. 1.90'dan 2.5 üst. Güvendiğim maçların içinde ama bu kombinenin son maçını da söyleyeyim. Bunlarla ilgili de son detaylarımı vereceğim arkadaşlar. 2.5 üst dedik bu maça da. Şimdi o kuponun son maçı arkadaşlar. Yanılmıyorsam alttaydı. Evet. İsveç 1. Lig Güney'den Oskarshamn Tracker maçı saat 16'da başlıyor. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, hızlı geçiyorum. 1.55'ten 2.5 üst. Videonun başında söylediğim 12. biraz zorlayarak bulduğum maç bu maç arkadaşlar. Öbür 11 tanesi sistemime uygun. Ama bu maç yakın. Sisteme en yakın olanlardan bir tane seçtim. Daha doğrusu Japonya'dan alt liginden Renova ile ikisinin arasında kaldım. Bunu seçmek zorunda kaldım. İkisi de aynıydı. Şimdi arkadaşlar bir detay verecektim ama unuttum. Neyse. <clears throat> Aklıma geldiği zaman söyleyeyim. Üçüncü kombineme geçiyorum arkadaşlar. Şunu söyleyecektim arkadaşlar. Şunu unutmayın. Şimdi ben bu kombineleri şu şekilde yaptım. 4 tane ilk yarı 1.5 üst maçım olunca 4 tane kupon açtım böyle ayrıca. Ondan sonra diğerlerini zaten önceden hazırlamıştım. 2.5 üst, 1.5 üst, ilk yarı gol, bunlar önceden hazırdı. Kendime göre hiçbir sallamasyon değil. Yalnız şu daha sağlam, bu daha sağlam diye bakmadım. Çünkü baktığım zaman bile hata yapabiliyorum. Benim tavsiyem size, maçtan yerini değiştirebilirsiniz. Şununla şu yan yana gelmesi daha iyi olur diyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem oynadığım seçeneği değiştirmeyin. Yani 2.5 üst dediysem 2.5 üst bence daha mantıklı. Veya ilk yarı gol dediysem daha mantıklı. Ama sadece maçların yerlerini, kombineleri değiştirebilirsiniz. Benim tavsiyem o. Kimse kimseden üstün değil. Yani içinizde çok iyi, yani ben kombine yaparken hata yapıyorum. Onu söylemeye çalışıyorum. Özellikle bazen çok yapıyorum yani. Siz bunu dengeleyebilirsiniz burada arkadaşlar. Üçüncü maçıma geçiyorum arkadaşlar. Günün en erken maçı.
Saat 10'da mı 10.30'da başlıyor. Çin Ligi'nden Tianjin Teda Everbright maçı. Geçen gün bu maçın alt olacağını söylemiştim ben zaten. İkinci yarıda geldi goller ve 1-1 bitti. Yine aynı takımlar oynuyor. Yine aynı sahada. Bu sefer kupa maçı arkadaşlar. Puan durumu falan o yüzden yok. Benim bu maç hakkındaki düşüncem, pardon. İlk yarı, pardon doğru açmışım aslında. İlk yarı 1.5 üst. 2.25 arkadaşlar. 2.20'den 2.25'e çıkmış bu arada. İkinci maçım arkadaşlar bu şeydeki kombinedeki, yanılmıyorsam evet üstteydi. Atlas Paçua maçı. Bu maça da hızlıca geçeyim arkadaşlar. Hep yanlış açıyorum bugün. 2.5 üst arkadaşlar 1.80'den. Ve şunu söyleyebilirim burada. Deplasmanın oranı kaç bilmiyorum. Taraf bahisine hiç bakmam. Yani zaten bir tık favoriymiş. Deplasmanın çok rahat gol atacağını düşünüyorum bu maçta diyecektim. Zaten <clears throat> 1.95'te deplasmanda da olsa favori. Bu maç arkadaşlar 1.80'den 2.5 üst dedik. <clears throat> Üçüncü maçımız arkadaşlar Kashiwa Reysol Hiroshima maçı. Japonya 1. Liginden saat 13'te başlıyor. Şöyle bakarsak orta sıralardaki iki takım ama ikisi de bu ligin köklü takımları. Bu maçta nedense arkadaşlar <clears throat> 1.5 üst daha mantıklı geldi bana şundan dolayı. Bu maç aslında benim düşüncem ikinci yarı daha çok gol olur. Ama biliyorsunuz bu aralar öyle dedikleyim genelde iki gol oluyor ama ikinci yarı olmuyor. Yani ilk yarı bir ikinci yarı bir oluyor. Ya da ilk yarıda iki olup yatıyor. O yüzden bunu 1.75'ten onu değil de 1.12'den 1.5 üst yazasım geldi. Hani bilmiyorum 2.5 üst de olabilir. Ben kaç gol atılacağını bilmiyorum ama iki tanenin çok rahat olacağını düşündüğüm için 1.12'den 1.5 üst yazdım arkadaşlar. Yani 2.5 üst de yazabilirsiniz. Ben ikinci yarı gol olacağından aslında son zamanlarda verdiğim en garanti maçlardan bir tanesi ama yine de vermek istemedim. O sistemi değiştirmem lazım çünkü. Bu kombinemizin oranı da arkadaşlar 4.45. Hatta 4.50 oldu Tianjin Teda yükselince. <clears throat> İkinci kombinemiz 6.50 arkadaşlar. İlk kombinemiz 4.57. <clears throat> Şimdi son kombinemize geçeceğim ama ikinci uzak duyulması gereken maçı da söyleyeyim. Geçen hafta ilk yarı gol oynamıştık biz o maça. Şöyle hemen bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Polonya Alt Ligi'ydi yanılmıyorsam. Evet şu an bulamıyorum. Çok fazla maç takip ediyorum arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Bu kasti yapılmış bir şey değil. <clears throat> Neyse onu Polonya'dan şöyle göstereceğim arkadaşlar artık. Yani gerçekten göstermek istiyorum. Bence uzak durmanız gereken bir maç. Yoksa este geçebilirim aslında. Ben hani uzak duracağım. Evet, Polonya'nın alt ligindeymiş. <clears throat> Jaslebiye maçı var arkadaşlar. Evet, şu maç bakın. Çorbi Jaslebiye maçı. Saat 19'da. Maç da işaretliymiş ama görememişiz. Ben Jaslebiye herhalde evinde aradım. Çorbi maçı arkadaşlar bana göre çok tehlikeli bir maç. Polonya 2.5 üstte de çok yüksek verdiğini sanmıyorum. Evet, 1.55 veriyor. Ben bu maçtan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bu benim tavsiyem. Yani alt bitme ihtimali yüksek. <clears throat> Şimdi son kombineme geçiyorum arkadaşlar. İlk maçımız Belarus'tan. Hemen maçı bulmaya çalışıyorum. Evet. Gorodeya Torpedo Zinido maçı, Zihdo maçı, neyse işte adı. Saat 18'de başlıyor arkadaşlar Belarus Ligi. Tahminimi söyleyeceğim arkadaşlar. Yine ilk yarı 1.5 üstte başlıyoruz. 2.20 oranı var. İkinci maçımız dakikada bayağı ilerledi. O yüzden biraz daha hızlı geçiyorum arkadaşlar. Meksika'dan Kulüp Amerika Guadalajara saat 5'te başlıyor. Sabah 5'te. Cumartesi gecesi, pazar sabahı. İlk yarı gol var arkadaşlar. Benim bu videodaki maçtaki düşüncem 1.30'dan. Ve son maçım arkadaşlar. Yanılmıyorsam alttaydı. Evet. Rusya 2. liginden Neftekhimi saat 18'de başlıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Benim bu maç hakkındaki düşüncem de 1.75. 2.5 üst. Bunun oranı da 5 yapıyor arkadaşlar. Toplamda 14 tane maçtan bahsetmiş oldum. 12 tane kombineye ekledim. 4 kombine 3'er maç. 2 tane de bence uzak durulması gereken. Dediğim gibi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. <clears throat> 2.5 dediklerimi 1.5 yapabilirsiniz. Ama ilk yarılar, ilk yarı 1.5'lar bence denemeye değer. Tabi yine de bir risk mi risk. Yani bir golü bazen zor buluyoruz. Misal bugün D riski olmadı. Ama 1.5 üst denenebilir. Bunu da arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen insanlara şöyle bir avantaj göstereceğim. Bakın. 1.5 üstü biten maçtayım. Sistemime göre şu şekilde bitiyor. Görüyorsunuz. Bir tane maç ilk yarı 1-1 bitmiş. Onun dışında hepsi ilk yarı 3 gol oluyor. 2 gol bile değil. Ben 2 golü sağlama alıyorum burada. Pandemiden sonra sadece deplasmanda Duisburg bir tane 0-0 bitti arkadaşlar. Maç 0-0 bitti. Onun dışında hepsinde çok rahat 2 gol oldu. Şu ilk yarı 2 gol olup da öyle biten 1-1 olan maç var ya, dakika 9'da 1-1'di arkadaşlar. Dakika 9'da. Öyle bitmiş maç. Portekiz Ligi. Söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden ilk yarı 1.5 üstleri bence değerlendirin. 4 kupona da ufak ufak oynayın. Yani meblağınıza karışmam daha doğrusu. Bence bunu değerlendirin arkadaşlar. Yarın çok güzel, çok kazançlı olacak. Bence çok güzel kaçırılmaması gereken bir maç. Yani bir bülten. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah yarın hep birlikte bolca kazanacağız.